Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklerimiz yok. Bakalım beklersiz bir maç oynarsak maçı nasıl etkiler? Olumlu mu olumsuz mu hep birlikte göreceğiz. Abi vallahi diyorum, benim oyuncularımda bir geri zekalılık sendromu var benim takımımda.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Şöyle bir pas. Hadi oğlum. Bak şimdi bak, Seedorf niye gidiyor? Niye gidiyor yani? Niye koşuyor arkaya doğru? Hemen. Çok güzel gidiyoruz lan. Victor Osimhen, kaleci Casillas. Çok güzelsin be Uğurcan. Nasıl bir adamsın be. Hemen çok güzel. Abi nasıl geçirdin onu? Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Bakalım beklersiz ne yapacağız veya ne yapamayacağız hep birlikte göreceğiz zaten. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Evet, Fenerbahçeli kardeşimiz başlayacak şimdi. Diego Forlan ile başladı. Hemen. Oğlum bak, gerizekalı gibi geçirmeyin, sinir etmeyin bak. İki tane kanadımız var, bekimiz yok. O yüzden sıkıntı. Artık onu ayarlayacağız bakalım. Nasıl ayarlayacağız ben de bilmiyorum. Hemen Osimhen verdi. Gareth Bale ama kral işte şu paslar. Ben de niyeyse böyle saçma sapan atıyor benim oyuncularım. Ama rakip takım ne güzel iç dış demeden güzel güzel paslar atıyor. Benimkiler atamıyor. Hemen şöyle bir pas. Hemen Seedorf verdi Vinicius. Abi orası değil işte bak, Mbappe'ye atmaya çalışıyorum. Adam Mbappe'ye attırtmıyor. Hemen Messi. Hemen Victor Osimhen indirdin oğlum. Messi. Messi yine aldı. Messi gidiyor. Messi'den mükemmel bir pas. Gidip solla vurmadı adam. Şaka gibi ya. Hemen çok güzel bir pas. Abi vallahi diyorum, benim oyuncularımda bir geri zekalılık sendromu var benim takımımda. Çok farklı sendromlar da aslında sayılabilir de saymayayım şimdi. Abi offside'e bıraktım mı ben onu? Bırakmadım yüksek ihtimal. Anlamıyorum ya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Tövbe yarabbim. Şimdi diğer oyuncular yani offside'a bırakıyorken benimkiler niye bırakamıyor? Hadi oğlum şöyle. Ya <laughs> abi Seedorf ne yapıyorsun?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Aslanım benim be. Bekle diyor kral.
Ben
Taktik var. Adamın taktiği var. Hemen adamın üstüne çullandık. Hemen tabii oyuncu o Diego Forlan atacağını çok bariz belli ediyor zaten. Hemen Messi. Messi'den hemen Gareth Bale. Gareth Bale'den hemen şöyle bir pas. Hadi oğlum. Victor Osimhen yapma ya. Benim oyuncum işte orada olsa beşliğinden girmişti o. Beşliğinden girmişti ve böyle zaten bir tane pozisyonum var. Yani videoyu açıp izleyenler varsa videolarımı kesin görmüştür yani. Oğlum oha, onu nasıl kontrol? Helal lan sana Zidorf. Atamadın mı atamadın, orası ayrı. Hadi neyse, o yüzden de kızmayacağım sana. İşte bu yüzden bütün takıma kızabilirim. Çok güzel. Şöyle bir pas. Hadi oğlum. Bak şimdi bak. Zidorf niye gidiyor? Niye gidiyor yani? Niye koşuyor arkaya doğru? Şimdi arkaya doğru koşmayıp topa doğru koşsa belki atağımızı daha iyi şekillendireceğiz. Ama yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydiniz kesmeden ikinci yarıya ve yani ikili stoperle şu an çok güzel gidiyoruz. Biraz hatalarımız var. Umarım ikinci yarı düzeltiriz. Bu arada arkadaşlar değişiklik yaptık. Hemen Mbappe'yi çıkarttık. Beckenbauer'i aldık. Beckenbauer'i tabii stoperi sürdük. Beckenbauer'i stoperi sürdüğümüz takdirde de Vinicius'u kanat zaten oynatıyorduk. Hadi oğlum. Hadi oğlum Vinicius. Hadi oğlum Vinicius. Çok güzel Vinicius. Abi ben zaten ilk başta şut vurdum. Neden ara pası veriyor? Abi mis gibi gol gitti ya. Mis gibi gol gitti bildiğin ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Çok güzel. Arnold. Arnold'dan hemen Mbappe ne alaka? Bale. Zidorf. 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 Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın oğlum sen? Oğlum uzaktan golü diyebilirim. Bak gerçekten ilk defa uzaktan gol attı diyebilirim ya. Abi bak yapma işte, bak şunu yapma be. Tamam aferin. Aferin Uğurcan. Şöyle bir hemen ileri doğru Vinicius. Hemen. Çok güzel gidiyoruz lan. Victor Osimhen, kaleci Casillas. Abicim ya bak işte, bak benim kalecim olsa işte o kesin gollü. İçeri girin diyoruz. Şöyle Messi ile güzel bir orta, okkalı bir orta ediyoruz ama hemen Casillas ibnesi çıkıyor alıyor.
Çok güzel. Şöyle bir yapma bak işte bak. Ne güzel çeviriyorduk topu, bak ne oldu. Hadi oğlum. Şöyle okkalı bir orta. Okkalı bir kafa. Sikko gibi bir kafa ne yani. Hadi oğlum Rodri, çok güzel. Hemen şöyle bir pas. Şöyle bir pas da kral. Biraz içeri doğru var ya, koşsaydı benim adamım. Çok güzelsin be Uğurcan. Nasıl bir adamsın be. Abicim lan takımıma bu maç şu an şu son dakikalar ne oldu ikinci yarı? Var ya, aklımda bir senaryo var. Büyük ihtimal onu yapmışımdır soyunma odasında. Hemen çok güzel. Lan nasıl geçirttin onu? Abi nasıl geçirttin onu? Bir dakika bir gol bir işte. Al. İşte biz de böyle saçma sapan bir gol yiyelim işte. Böyle bir saçma sapan hani saçma sapan bir gol yiyelim. Çok güzel. Abi öyle bir gidiyor ki top. Hadi Rodri. Al. Bizden çıktı bir de ya. Delirtecek beni bu oyun. Hadi oğlum şuradan bir şey gördüm. Şöyle bir şey. Bak al. Geri zekalı işte. Öyle mi atılır o top? Koş bari. Koş bari. Koş oğlum. Şş, bak bak. Allah'ın belası seni. Senin var ya ayak bağcını. Şimdi var ya beraber oldu ya, takım tabii ki pas yapar. Yok yok o Beraldo var ya, Beraldo kesin alacak o topu. Hani benim oyuncumun... Bir dakika. Hayır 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 ya. Of. Arkadaşlar görüyorsunuz yani yine mükemmel bir oynayış, yine mükemmel bir hani ataklar yaptık. Sayısız ataklar yaptık. 10 tane şut çekmişiz. 7'si kalede ve 5 tanesi kurtarmış kaleci, diğer kaleci. Bizimkisi de bir tane kurtarmış. Eldivenleriniz. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Yani gerçekten beksiz oynanabilir mi bu oyun? Oynanılabilir. Zaten bu maç en büyük örneği diyebilirim. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.